Merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıdaki insanları satıyoruz. Neyse satacaksınız derseniz su tabancası aldım. Hi hi ha. Anladım. Aha da bu. Orada siz de video açarsanız sen geçeceğim lan. Haberiniz sıkılma. Olsun. Şimdi siz burada bir kalın. Siz beni bir izleyin. Ama yüksek yani. Şu. Lan. Lan. Siz beni nerede izleyin? Aa, kadın geçti lan. Bu kadın lan. Allah tanıdı. Şu camı açayım, ben size alacağım. Merhaba. Merhaba. Ben buraya yavaş tamam mı? Nedir? Nedir? Bu ne lan? Lan Squid Game. Squid Game adamı bulduk arkadaşlar. Şurada. Bombalar oluyor ya. Dur. Yanınıza değil niye var? Şöyle bombalar oluyor ya. Şöyle şöyle böyle şöyle düz oluyor. Onlar da Squid Game'sini yapmışlar, onu bulduk. Yeah. Ben size önce bir orayı çıkarttım. Abi ben ama hem sizi tuttum. Ben nasıl yapayım? Size şunu göstereyim. İnşallah görüyorsunuz. Hadi ben de şu su tabancasını alıp geliyorum. Güzel bulmaya başladı arkadaşlar. Uy, taktayı görmeliydiniz. Çok fena takla attım.
İnsan bu arada, araba değil. Gelme yaptım gelince şu arabaya sıktım, cama falan sıktım. Ama sağ salim geliyor. Adam bana bak nasıl çalıyor. Görüyoruz mu? Görüyoruz mu? Siz bunlar abi. Oha! Sıkan birisini şey yapıp kaçacağız. Oraya yetişir lan. Lan. Geç sıktım ya. Çocuk anasını satayım. Bu arada seri olmam lazım. Buraya bakarsa sıçtım ha. Buraya bakarsa harbi sıçtım. <laughs> Harbi sıçtım, billahi sıçtım, billahi da, billahi da sıktım, sıçtım. Araba, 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 araba. Araba değdi bu arada arkadaşlar. Ama araba değil. İnsan. İnsan. Çok geç. Elimde tutmam lazım. Adamlar uçuyor gidiyor. Mesela şurada bir tane koşan çocuk olsa bir oraya gidecek. Gördünüz mü lan beni? Gördünüz mü lan beni? Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar, kızım merhaba, merhaba. Neyse, şurada devam ederiz izlemeye. Ben de bekliyorum. Adamdan girer mi? Arkadaşlar, arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar yaptım. Yemin ederim adamın camını ıslattı, içine girdi. Yemin ederim girdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalmayacağız. Bu ne kadar video oldu ya YouTube'da. Adullacığım. Arkadaşlar şahitsiniz adama böyle camın içine sıktı, şöyle girdi. Pa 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 pa. Aa, kadın vardı lan. Pa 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 pa. Nem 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 nem.
Direkt su tabancasını atacağım. Camı kapatacağım, sanki normal bir dışarıya bakıyormuş gibi yapacağım. <laughs> Çocuk olursa da böyle sıkacağım sadece, bir de görmesini bekleyeceğim, bakalım neler. Geri gelirken yine şöyle sık sık diyeceğim, bakalım ne diyecek. Ya adamın arabasına yazık oldu la, çok ıslattık. Bak şu tıra demedik, önceki tıra demedik. Ama şu sıktım yere derim. Adam bir gidiyormuş içine, ne oluyor lan kameraya, arka kameraya? Bir diyormuş, ne oluyor lan bizim arka kameraya? Adam görüyordu. Adamlar nasıl? Oğlum ayaklarım aldı, çıplak ayaklarım. Peteğin üstüne yemin ederim ayaklarım sildi yani, tövbe tövbe. Tövbe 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 estağfurullah abi, hadi gelin ya. Burada geçen mi yok ya? Abi adım atsanız yeter, şöyle sıkarım. Ayağım ağrıdı harbi arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Kaç dakika oldu ya? 7 dakikadır insan bulamıyoruz. Şudur. 13 dakikamız var. Yaptık yaptık. Yapamadık. Bu video iptal. Başka bir video yok. Yorumlarda yazmış 13 dakika içinde yap diye. Ben 13 dakika içinde sabah 10.30 normalse bulayım. Bu arada sabah 10.30 harbi. Harbi 10.30. Yemin ederim ben sabahın 10.30'unda burada kaldırımda bir insan kulu geçmedi. Bir kere içindeki tır geçti. Bir tane pembe abla geçti. Daha da geçmedi anasını satayım. Gidin lan buradan. Ben yağmur. Abi su bitti, hala bulamadık. Vallahi billahi ayaklarım. Artık ayaklarımda iz çıkacak. Petek izi anasını. Kedi, kedi. Kedi. Kedi gel buraya, seni satayım bari. Bu da gelmiyor. Ben başaramayacak mıyım bunu? Başaramazsam acı vereceğim bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Oğlum ayaklarım ağrıdı lan. Ya ay dedi ya. Diyordu la.
Arkadaşlar daha dakikamız var. Ayaklarım bak. <coughs> Durduğum yere bak. Durduğum yere bak. Ayaklarımın altına iz çıkacak. Bak ağlıyorum gelmedi diye. Ağlıyorum, ağlıyorum. Ağlıyorum duygularım darmadağın diyemezsin. Videonun geri kalanında böyle devam edeceğiz. Artık videoları böyle çekeceğim he. Yamuk geliyor. Ben ne bileyim. Ya gelmedi, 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 gelmedi. Düşüyordum. Araba gel buraya. Serçe. Serçe parmak da değil. Ya. Abi harbi. Ne oluyor? Abi harbi ayaklarım ağrıdı. Abi gel lütfen gel.